Niğde attı. Mutlak e, maçı kazanmamız lazım. E, Ali Karatay ve Dinlenge. Evet, evet Furkan, Furkan ve gol! Gol, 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 gol! Ali Koca. Niğde attı. Mutlak e, maçı kazanmamız lazım. E, Ali Karatay ve Dinlenge. Evet, evet Furkan, Furkan ve gol! Gol, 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 gol! Ali Koca atıyor, Bahtiyar Koca atıyor. Ne golü? Çır bu. Valla dostum çırıntı çunilla. Golle ne? Tamam, gol bir sıfır. bir sıfır. Taşıma bu dostlarla. Bu yana gol iptal oldu. He? Ve köşe vuruşu köşe vuruşuyla oyun devam edecek kaldığı yerden.
Ayıp ya.
Ve gol geldi. bir bir oldu. bir bir. Bir birlik beraberlik geldi.
Gelecek kurumu kalmadı ki adam lazım. Ne bakıyorsa.
Evet, Ali Kireş. Ali Kireş. Ali. Ali. Ali gidiyor. Ali gidiyor. Penaltı ve gol. Ve gol. Ve gol. Ve gol. Ve gol. Ali Kireş. Ali Kireş. Ali Kireş. Ali Kireş. doksan beş metreden atıyor Ali Kireş. doksan beş metreden gelen gol. Ali Kireş. Ali Kireş. Kenan Akat sana gelsin bu gol. Ali Kireş'e gelsin. Ali Kireş doksan beş metreden attı. Ali Kireş.
Gelecek kurumu kalmadı ki adam lazım. Ne bakıyorsa.
Evet, Ali Kireş. Ali Kireş. Ali. Ali. Ali gidiyor. Ali gidiyor. Penaltı ve gol. Ve gol. Ve gol. Ve gol. Ve gol. Ali Kireş. Ali Kireş. Ali Kireş. Ali Kireş. doksan beş metreden atıyor Ali Kireş. doksan beş metreden gelen gol. Ali Kireş. Ali Kireş. Kenan Akat sana gelsin bu gol. Ali Kireş'e gelsin. Ali Kireş doksan beş metreden attı. Ali Kireş. Mehmet. Tamam.